Bilisen mi yarışmamıza hoş geldiniz efendim. Şimdi ekip arkadaşlarım, yani yarışmacı arkadaşlarım Emre ve Metin yanımda. Bakalım bu yarışma hakkında neler düşünecekler Emre Bey?
Yani ben karşı tarafa şu an üzülüyorum çünkü ezip geçeceğiz yani. Kusura bakma.
Hodri meydan o zaman.
Hadi bakalım Modri Meydan.
Evet. Çok dişliler gördüğünüz gibi, o zaman hiç lafı uzatmıyorum ve yarışmaya başlıyorum efendim. İlk sorumuz, Erzurum'da bulunan tarihi yol hangisidir?
İpek yolu.
Lütfen.
İpek yolu.
Evet, doğrudur efendim.
Doğru mudur?
Bir puanımız Metin Bey'e gidiyor. Erzurum'un sembolü olan hayvan hangisidir?
Çift başlı kartaldır.
Evet, evet. Şu anda berabere ilerliyorlar. 1-1.
Hani alkış nerede vardı? Sen alkışlamadın mı?
Harikasınız.
Alkış.
Biraz ortalık geriliyor. Sakin olalım lütfen. Diğer sorumuza geçiyorum. Erzurum'un eski ismi nedir?
Sen bastın.
Evet, evet Emre Bey, evet.
Pınar.
Erzurum'un eski ismi.
Şu an ben de unuttum.
<laughs> Hayır.
Dadaş.
Metin Bey, sizden bir cevap var mı acaba?
Ben de unuttum ya.
Buyurun.
Şey diye tahmin ediyorum. Erzurum muydu neydi öyle bir şeydi.
Ha, öyle bir şeydi evet.
Yaklaştım mı?
Evet, başarabilirsiniz bence. Bilemezseniz bir puan havada kalacak.
Erzirin miydi?
Hayır.
Erzurum.
Tam bir tane tahmin ettim ver şimdi.
Hayır.
Erzurum.
Hayır.
Abi ne?
Evet, son tahmin hakkı.
Erzenirum mu?
Doğru bildiniz. Doğru bildiniz efendim. Harikasınız. Evet, 2-1 devam ediyoruz şimdi.
Ne oldu?
Erzurum'un Osmanlı'dan kalma ünlü camisi hangisidir?
Ulu Cami.
Doğru. Evet, 2-2. Çok berabere gidiyorsunuz.
Hani alkış? Ne oldu oğlum?
Lütfen birbirimize destek olalım arkadaşlar.
Hala bu tortunluya bak arkadaş.
Bir diğer sorumuza geçiyorum efendim. Erzurum Kongresi hangi tarihte yapılmıştır?
11 Temmuz muydu?
Hayır, hayır değil. Lütfen.
23 Temmuz ama yıl olarak şu an.
Evet, yılı.
1919.
Aynen öyle.
Tebrik ederim.
Yarım puan, yarım puan olarak ben sizi değerlendireceğim. Bir tam puan alamadınız. 2,5, 2,5 oldular. Erzurum'da bu taş siyah ama altın kadar değerli denilen taş hangisidir?
Ama öyle beklemek yasak değil mi hanımefendi?
Hayır ben...
Beyefendi ya böyle. <laughs> Beyefendi.
Hayır ama bir dakika şöyle bir şey var. Ben soruyu zaten cevabı hemen
Dinliyorum.
Tamam.
yaptım. Ondan ben bitirmesini bekledim o yüzden.
İkimiz de cevabı biliyoruz. Söylemiyorum ama sen bekledin. Hayır. Soru bitene kadar böyle.
Tamam peki.
Ve son sorumuza geçiyorum. Son sorudan önce skoru söylemek istiyorum. 3,5'a 2,5.
<laughs> Çok iyi bir skor.
Evet, buçuğumuz var.
Bayağı.
Şimdi Metin Bey'in cevabı skoru belirleyecek. Bilirse eğer, bilemezse Emre Bey kazanacak.
Tamam.
Ve geliyor. Erzurum'un ünlü halk oyunu hangisidir?
Tamam sen bastın.
Masamız da kaydı. Olsun.
<laughs> Dadaş barı mı?
Evet, doğru bildiniz ve berabere kaldık şu anda.
Tamam.
Ama ben bunu burada bitirmiyorum. Hemen rejiyle beraber ek bir soru buluyoruz ve
Peki son soruyu reji sorsun bence.
reji sizde bir soru var mı? Hemen rejiye ulaşıyoruz burada.
Evet.
Cağ kebabı hangi hayvanın etinden yapılır?
Bir şey diyeceğim. Tabii ki de kuzu etinden yapılır. Fakat burada tabii ki de Metin Bey çağ ustasıdır kendisi.
Teşekkür ederim.
Ben biraz önce davrandım ama zaten seni bildiğini biliyoruz abi.
Evet. Yani şimdi şöyle, bu kişiden kişiye ya da esnaftan esnafa değişen bir kavram, bir durum. Koyun eti kullanan da var tabii ki ama genelde kuzudan olur.
O zaman Bilisen mi programımızın sonuna geldik. Devamını istiyorsanız lütfen yorumlarda bunu bizimle paylaşın. Görüşmek üzere.